Merhaba arkadaşlar, kazanım kavrama testi iki on ikinci sınıf. Ee, bu logaritma konusunun ikinci testi. Sorumuza bakalım. Yukarıdaki gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx eşittir iki üzeri x fonksiyonunun y eşittir x doğrusuna göre simetri olan gx fonksiyonu verilmiştir. G dört kaçtır? Şimdi burada bir bilgiye ihtiyacımız var. E, nedir? E, üstel fonksiyonun y eşittir x'e göre simetriği onun tersi olan logaritma fonksiyonudur. Burada da tanımı hatırlattım ben. E, a'nın a'nın sıfırdan büyük ve birden farklı bir reel sayı olmak üzere fx eşittir a üzeri x fonksiyonunun tersine a tabanında logaritma fonksiyonu deniyor. Yani burada f eksi bir x tersi eşittir logaritma a tabanında x'tir. E, kuralı da hatırlatayım. Buraya koyduğumuz x'in sıfırdan büyük olması gerek. Sorular çözerken bunu bolca hatırlatacağım. O zaman bunun ve bunun birbirine simetrik, yani y eşittir x'e göre simetrik olduğunu veriyorsa bu logaritma fonksiyonudur. Peki o zaman şimdi biz bunun tersini bir bulalım. Hem de ters e, fonksiyon bulma egzersizi de yapmış oluruz. Verilen fonksiyon y eşittir iki üzeri x. Burada üstel fonksiyonun tersi bulunurken iki karşı tarafa taban olarak geçer. Yani logaritma fonksiyonuna dönerken buradaki iki tabanı logaritmada a dediğimiz tabana döner. Bu da logaritma y eşittir, x eşittir diyeyim şimdilik. X eşittir logaritma iki tabanında y olur. Ters fonksiyonda adımlarımız şunlardı. bir. X yalnız bırakılır. iki. X gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazılır. Şimdi arkadaşlar bazı kuralları da hatırlatmak istedim. Neydi bunlar? Logaritma a tabanına göre a birdir. Logaritma a tabanında a'nın n'inci kuvveti, yani şurada bir yukarıda n üssü varsa bu üs hop yan tarafa katsayı olarak düşer. E bunun bir olduğunu söyledim. O zaman böyle bir ifade direkt olarak n'e eşittir. Daha sonra mesela hem tabanın n gibi bir kuvveti varsa, hem buradaki sayının m gibi bir kuvveti varsa, burada yukarıdaki sayı paya, aşağıda tabanın üssü ise paydaya gelecek şekilde katsayı olarak yerlerini alırlar. O zaman şuradan bir daha anlatalım. Ee, üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonudur. Ne oluyor? Bu ikiye karşı tarafa logaritma fonksiyonunun tabanı olarak gidiyor ve y'yi yukarıya koyuyoruz. Yani logaritma iki tabanında aslında iki tabanında y.
Şimdi burada ters fonksiyonda ne yapıyorduk? X yerine y, y yerine x yazıyorduk. O zaman ben fx fonksiyonunun tersini bulmuş oldum. Burada da bazı özellikleri hatırlattım. Sanırım bu açıklamalar çıktı. Şimdi çözüme geldiğim zaman şu özelliği kullanmam gerekiyor. Ben burada dört yerine ikinin karesi yazdım ve bu ikiyi başa katsayı olarak geçirirsem iki logaritma iki tabanında iki. E bunun bir olduğunu da öğrendik. O da eşittir iki olacaktır. Peki arkadaşlar, o zaman ikinci sorumuzla devam edelim. İkinci sorumuzda bir e, fonksiyon grafiği verilmiş ve diyor ki ya bu fx fonksiyonunun denklemi aşağıdakilerden hangisi olabilir? F'in geçtiği nokta ikiye eksi bir bölü iki. O zaman gelin biz şıklardan hangisi bunu sağlıyorsa e, bunun denklemi odur diyelim. Yani x gördüğümüz yere iki yazalım ve y yerine bir eksi bir bölü iki bulmaya çalışalım. Şimdi A şıkkı için koyuyorum. E, y eşittir logaritma iki tabanında iki. Kaça eşit oldu? bire. Ama benim bulacağım cevap eksi bir bölü iki olmalıydı. B'ye geçtim. E, y eşittir logaritma bir bölü iki tabanında x. Logaritma bir bölü iki tabanında iki. E, bu bir bölü iki yerine ben şöyle yazabilirim. iki üzeri eksi bir, iki. Bu eksi bir katsayı olarak geldiğinde ve logaritma iki tabanında iki kalacaktır burada. O yüzden cevap eksi bir kalır. Yani şu kuralı ben e, görünüyor mu? Evet. Şu kuralı ben her seferinde yazmayacağım. Hani burada e, iki tabanında iki birdir gibi hemen öğrendiğinizi varsayıyorum bu kuralı. Ve geldim C şıkkına. E, y eşittir logaritma bir bölü dört tabanında iki. Şimdi bir bölü dört yerine ne yazacağım? iki üzeri eksi iki. Burada da iki. E buradaki eksi iki yana katsayı olarak düşer ama paydanın katsayısı olarak, yani şuradaki kurala bakacak olursanız e, tabanın üssü paydaya geliyordu katsayı da. O zaman bunun cevabı eksi bir bölü iki çıktı. Yani A noktasında istenen y'yi bulmuş oldum. Üçüncü soruda fx fonksiyonunun tersi aşağıdakilerden hangisidir? Bir fonksiyonun tersi bulunurken öncelikle x'i yalnız bırakmaya çalışırım.
Artı biri karşı tarafa geçirdim. Y eksi bir eşittir logaritma iki tabanında x eksi üç. Logaritma fonksiyonu, ben burada ikiyi karşı tarafa taban olarak gönderip üstele çevireceğim. Yani iki üzeri y eksi bir eşittir x eksi üçe. Buradan da eksi üçü geçirdiğim zaman x eşittir iki üzeri y eksi bir artı üç oldu. Ters fonksiyonun kuralından şunu biliyorum. X gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazdığım zaman iki üzeri x eksi bir artı üç benim fx fonksiyonumun tersi olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soruya geldiğimde logaritma x artı iki tabanında iki x artı üç fonksiyonun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Yani x yerine e, neleri yazabilirsiniz diye soruyor. Ben bir kural hatırlatayım. Y eşittir logaritma a tabanında x'te kural şuydu. Buraya yazılan ifadeyi sıfırdan büyük yapan değerler seçmelisiniz. Ve birden farklı olmalılar bunlar aynı zamanda. Ve buraya yazdığımız fonksiyonu ise, yani bu x dedim ama burası x'e bağlı bir fonksiyon. Bunun ise pozitif yapan değerleri almalıyız. E şimdi burada a yerine gelmiş şey x artı iki. O zaman x artı iki büyük olmalıdır sıfırdan. Buraya yazdığım şey. Başka? X artı iki eşit olmamalıdır bire. Başka? Bir de burası var. iki x artı üç büyük olmalıdır sıfırdan. Tüm kuralları uyguladım. Şimdi sonuçlara bakacağım. Buradan x büyük olmalıdır eksi ikiden. Artı ikiyi bu tarafa geçirdim. X e, farklı olmalıdır eksi birden. üçü geçirdim ve ikiye böldüm. X büyük olmalıdır üç bölü ikiden. Aa, pardon, burası artıymış. Burası da artı olacağına göre burada ne olacak? Eksi üç bölü ikiden büyük olmak zorunda. Peki, şimdi bunların üçünü de sağlayan aralığa bakacağım. Şimdi buraya baktığım zaman x büyüktür eksi ikiden. Yani şöyle eksi ikiden artı sonsuza kadar. E bir de buna bakalım. Eksi üç bölü iki daha bir bu tarafta bu. Pozitif tarafta. E, bu da sıfırdan büyüktür diyor. X büyük olmalıdır eksi üç bölü ikiden. Her ikisinin de dediğini yapmam gerekeceği için o zaman ortak olan bu. X büyük olmalıdır. X büyük olmalıdır eksi üç bölü ikiden. Yani bu da nedir?
Eksi üç bölü iki ile artı sonsuz arasındaki aralık olmalıdır x. Fakat bir sorun var. O da ne? X eksi bir olamaz. Eksi bir de buralarda bir yer, yerlerde. O yüzden de bu aralıkta olduğu için bu eksi bir, ben eksi biri bu kümeden atmak zorundayım. O yüzden cevabımız E şıkkı. Beşinci soruda bu fx fonksiyonu veriliyor diyor. F üç nedir? O zaman x gördüğüm yere üç yazacağım. F üç eşittir. Logaritma üç tabanında dört çarpı üç artı altmış dokuz eşittir. Logaritma üç tabanında on iki, altmış dokuz daha seksen bir. O zaman bu ilk sayfada öğrendiğimiz kurala göre bunu nasıl yazalım? Logaritma üç tabanında üçün dördüncü kuvveti. Ne yapıyordu bu dört? Hop, kenara katsayı olarak düştü mü? Aslında hepiniz logaritma üç tabanında üçün bir olduğunu biliyorsunuz. Ama ben yine de yazdım. bir dedik. O zaman buranın cevabı dört diyorum. Ve altıncı soruda böyle bir logaritmalı e, ifadeler verilmiş. A sayısı, B sayısı, C sayısı. Buna göre A ve C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ya burada ben logaritma iki tabanında beşin değerini e, bilmek zorunda değilim. Ama hangi aralıkta olduğunu bulabilirim. Yani logaritma iki tabanında beş, logaritma iki tabanında dörtten büyüktür. dört, beş. Ve logaritma iki tabanından sekizden küçüktür. Neden bu sayıları seçtim? Çünkü bu sayılar ikinin kuvvetleri ve bunun değeri ikidir. Buna A demiş soru. Bunun değeri de üç çıkacaktır. A sayısı iki ile üç arasında bir sayıdır. Şimdi B'ye geldim. Birazdan buna bakacağım. Logaritma üç tabanında dört. Bakalım üç tabanında logaritma üç tabanında üçten büyük ve üçün kuvveti olan dokuzdan küçük. Bunun değeri birdir. E bunun değeri de ikidir. B sayısı da bir ile iki arasında bir sayıymış. Devam edelim. E, logaritma beş tabanında iki. Bu da neyden büyük? Logaritma beş tabanında beşten büyük. A, pardon, logaritma beş tabanında birden büyük. Burası ikiymiş çünkü. Neyden küçük? Logaritma beş tabanında beşten küçük. Taban ne olursa olsun, burası kaç olursa olsun A tabanından bir e, sıfırdır. Bunun değeri C'ydi soruda. Bunun da değeri bir. Şimdi C'ye bakalım sıfır ile bir arasında.
B bir ile iki arasında, A iki ile üç arasında, C en küçük, B ve C pardon A şeklinde sıralayabilirim ben bunları. Yedinci sorumuzda fx eşittir. Bu şekilde birbiriyle çarpılan logaritmalar veriyor. Buna göre f üç kaçtır? Şuraya üç yazacağım. Ama tabii burada bazı işlemlerle ben bu kalabalık ifadeyi çok daha sade bir hale getireceğim. Bunun için size taban değiştirme işlemini hatırlatmak istiyorum. Ben burada on tabanına göre taban değiştirdim. Yani onun formülünü verdim. Logaritma A tabanında B'yi on tabanına göre yazarsam, logaritma biliyorsunuz onlar yazılmıyor. on tabanında B bölü logaritma on tabanında A olarak yazabilirim. Şimdi ben burada taban değiştirmeyi uygulamak istiyorum. Geldim. Logaritma üç tabanında ikiyi buraya bakarak logaritma üç bölü logaritma iki olarak yazdım. on tabanına göre taban değiştirdim. Aynı şeyi burada yapacağım. Logaritma beş bölü logaritma üç çarpı. Şimdi buraya üç yazdığım zaman üç çarpı üç dokuz. bir çıkardım. Burası ne oldu? sekiz. Burayı da logaritma sekiz bölü logaritma beş olarak yazarsam. Burası gitti bu ikisi. Bu ikisi de sadeleşti. Ee, kalanı tekrar bu durumdan bu duruma getirebilirim. Yani aşağıda logaritma iki, yukarıda logaritma sekiz varsa ben bunu logaritma iki tabanında sekiz olarak yazabilirim. sekiz yerine de ikinin kübü, acele ettik küp yazmakta. ikinin kübü yazdım. üçü düşürürsem burası birdir. O zaman buradan cevap üçtür. sekizinci soruda yine bu şekilde kalabalık bir ifade vermiş ve bu ifadenin eşiti nedir? Şimdi buradaki üç yan tarafa geçsin. Ln e artı logaritma bir bölü yüz yerine on üzeri eksi iki eksi. Bunun yerine ben taban değiştirme yapabilirim. Ee, aslında bazı e, kuralları tam iyi öğrenirsek bunların çarpımının bir olduğunu da ezberleyebiliriz. Ama şimdilik düşünemediğimizi varsayarak taban değiştireceğim. Çarpı logaritma iki bölü logaritma üç. Şimdi ln e. Ln ne demekti? Logaritma e tabanında e demekti. Bunun da değeri birdir. Logaritma on. Logaritma yazılmadığına göre on tabanında on demektir. Bunun da değeri birdir. Tabi ama katsayıyı yana düşüreceğim. Burası üç, burası eksi iki. Şimdi buradaki logaritma üçler gitsin, logaritma ikiler gitsin. Burada ne kaldı? bir kaldı. üçten eksi üç çıktı. Cevabımız sıfırdır.
Dokuzuncu soruda böyle bir ifade var. Bu ifadenin eşiti kaçtır diyor. Şimdi paydada logaritmalı ifadeler gördüğümüz zaman biz bunları yukarıya alabiliriz. Bu kuralın temeli taban değiştirmeye dayanır. Ama burada pratik veriyorum. Logaritma A tabanında B paydadaysa yukarıya gelirken buradaki taban ve sayı yer değiştirir. Logaritma B tabanında A olur. Şimdi ben bunu yukarıya çıkartırken burası logaritma üç tabanında yirmi dört ya. Yukarıya çıkartırken yirmi dört tabanında üç olarak yazacağım. Yani tabanla buradaki sayı yer değişir. Yapalım. Ee, bir de bu arada bu kuralı da kullanacağım. Yeri gelince tekrar bunu göstereyim. Şimdi burada yukarıya geçerken logaritma sekiz tabanında dört olarak yazdım. Artı üç çarpanını yazdım. Bunu yukarıya alırken logaritma yirmi dört tabanında iki artı bunu yukarıya aldım. Logaritma yirmi dört tabanında üç. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Bu, bunun yerine ben logaritma sekiz yerine ikinin kübü yazayım. dört yerine ikinin karesi yazayım. Bunun cevabı bunun katsayısı paya, bunun katsayısı paydaya iki bölü üçe eşit olur. Artık logaritma iki tabanında ikinin bir olduğunu yazmıyorum. Buradan üçü ikinin üstüne geçirebilirim. Buranın değerini ne buldum? iki bölü üç. Artı logaritma yirmi dört tabanında üç ikinin üssü olacağından burası kaç olur? sekiz. ikinin kübü olacak, sekiz olacak. Artı logaritma yirmi dört tabanında üç. Şimdi bu kurala ihtiyacımız var. Bakın. Aynı tabanlı iki logaritma sayı toplanıyorken bunları aynı tabanda çarpımları biçiminde yazabilirim. Çarpımları şeklinde bu şekilde ayrı ayrı toplamları biçiminde yazabilirim. E benim burada verilen durum şu taraftaki durum. O zaman ben bu tarafa benzeteyim. iki bölü üçü yazdım. Artı logaritma yirmi dört tabanında burası neydi? sekiz. A yerine gelen sayı. B yerine gelen üç yazdım. Şuraya geleyim çözüm için. iki bölü üç artı logaritma yirmi dört tabanında yirmi dört. Bu da eşittir bir. iki bölü üç artı birden üç çarpı bir üç. beş bölü üç çıkacaktır. onuncu soruya geldim arkadaşlar. Şimdi burada en içteki parantezden başlayalım. Logaritma iki tabanında sekiz var. Logaritma iki tabanında sekiz yerine logaritma iki tabanında ikinin kübü. Hop, bu üç ne oldu? Kenara geldi. Logaritma iki tabanında ikiden burası bir.
Buranın sonucu üçmüş. Burada iki ile üçü toplarsam toplam burası kaç olacaktır? beş olacaktır. Bir daha bir yazacağım. Logaritma üç tabanında sekiz artı logaritma beş tabanında buranın toplamının kaç olduğunu bulmuştum çocuklar. beş. Şimdi e, logaritma beş tabanında beş. Bunun değeri kaç? bir. sekiz ile biri topladım. dokuz. Logaritma üç tabanında dokuz. Bu da ne oldu? Logaritma üç tabanında üçün karesi. Bu da eşittir iki. Kalan logaritma üç tabanında üç birdir çünkü. Bu iki başa katsayı olarak düşer. Geldim on birinci soruya. Burada böyle bir logaritmalar verilmiş. A çarpı B kaç basamaklıdır? Biz logaritma fonksiyonu üstele çeviririz, üsteli logaritmaya çevirebiliriz. Birbirlerinin tersi olduğu için. O yüzden şu kuralı bir daha hatırlayalım. Logaritma a tabanında x eşittir y ise a karşı tarafa taban olarak geçer, üstel fonksiyona döner. X eşittir a üzeri y diyebilirim. Öyleyse burada logaritma iki tabanında a eşittir on iki ise iki karşıya geçer. on ikiyi omuzuna alır. A eşittir iki üzeri on iki şeklinde üstel fonksiyona çevirebilirim. Diğerini yapalım. Logaritma beş tabanında b eşittir on dört ise buradan da b eşittir beş üzeri on dört olacaktır. Diyor ki a çarpı b kaç basamaklı bir sayıdır? iki üzeri on iki çarpı beş üzeri on dört kaç basamaklı bir sayıdır? Çünkü burada çok fazla sıfır çıkacak. Yani her iki ile beşin çarpımından on çarpımı, on çarpanı elde edeceğimiz için çok fazla sıfır sayısı vardır. O yüzden e, bakalım kaç tane on çarpanı çıkacak burada? Şimdi şöyle düşünün. Bir salona on iki tane kadın, on dört tane erkek e, girdi ve dans edecekler. Ve kaç çift dans edebilir? Tabii ki buradaki az olan kadın sayısı kadar çift olacaktır. Hadi bir dansa başlasınlar bakalım. iki üzeri on iki. Burada on dört tane erkek vardı. on ikisi bayanları dansa kaldırdı. Geriye kalan iki tanesi kenarda durdu. Şimdi burada her iki ve beş çarpımı on eder. Yani burada on iki tane on çarpanı çıkacak. on tane çift, on iki tane çift dans edebilir sadece. beşin karesi yirmi beştir. Bu sayıyı yazacak olursam yirmi beş yanına kaç tane sıfır gelir? on iki tane. E başta da yirmi beş sayısı olduğu için iki basamak bunlar. on iki tane de sıfır basamağı, dolayısıyla burada on dört tane basamak olacaktır. Bu çarpım on dört basamaklıdır yani.
Ve son soruya geldiğimde e, burada diyor ki böyle bir logaritma iki tabanında altıyı a olarak verdi. E, buna göre dokuz tabanında kırk sekizin a cinsinden eşiti nedir? Gördüğünüz gibi burada iki tabanıyla alakalı bir sayı değil, yine taban değiştirme yapacağım. Biraz önceki sayıda, sorularda pardon, biraz önceki sorularda ben on tabanına göre taban değiştirmiştim. Şimdi burada iki kullanıldığı için iki tabanına göre taban değiştireceğim. Yani ben bu sayı yerine logaritma dokuz tabanında kırk sekiz yerine taban değiştirerek iki tabanında kırk sekiz bölü logaritma iki tabanında dokuz diyebilirim. kırk sekizin içerisinde neler var? on altı çarpı üç. E, on altı iki üzeri dört demektir. Bir de üç var. Burası da, burada bir iki tabanı var. Logaritma iki tabanında üçün karesi. E, çarpma toplamı olarak yazılırdı. Yazalım bakalım. Logaritma iki tabanında e, iki üzeri dört artı logaritma iki tabanında üç bölü. E, bu ikiyi yana koydum katsayı olarak. iki tabanında üç. Şimdi bana verilen iki tabanında altı idi. Fakat burada iki tabanında üç gibi bir şeyler çıktı. O zaman bununla birazcık uğraşmamız gerekecek. Şimdi ben bunun yerine ne yazabilirim? Logaritma iki tabanında iki çarpı üç dersem buraya. altı yerine iki çarpı üç dedim. Bunu da logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç eşittir a'ya. Bunun değeri kaçtı arkadaşlar? birdi. Öyleyse burada bu biri karşı tarafa atarsam logaritma iki tabanında üç a eksi bire eşit olacaktır. İnşallah görünüyordur. Biraz küçük yazdım gibi ama. Evet, şimdi burada yerine yazalım. Bu dört buraya katsayı olarak düştü. Kalan iki tabanında iki logaritmanın bir olduğunu bildiğimden yazmıyorum. Bunun yerine ne yazacağım? A eksi bir bölü. Şimdi iki çarpanını yazdım. Bunun yerine ne yazacağım? A eksi bir eşittir. E, eksi bir dört daha üç artı a. Bu ikiyi de dağıtırsam iki a eksi iki cevabını bulurum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim.